Benim kızım da benim her şeyimdi. En kıymetlimdi. Ama onu çaldılar benden. Ve onun için yapamayacağım, savaşamayacağım hiçbir şey yok benim. Bunu sakın unutma.
Ya ne oluyor ya?
Yapayalnızım bu konakta. Dostum, düşmanım kim bilmiyorum.
Hicran Hanım, ben de sizi arıyordum. Vaktiniz varsa biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Otursanıza.
Yok Yeliz Hanım, benim çok vaktim de yok zaten.
Aa, Hicran Hanım lütfen. Lütfen oturun. Ben çay hazırladım. Ama kaç şekerle içtiğinizi bilmiyorum.
İnanın gerçekten çok vaktim yok.
Aa, lütfen ya, çay sadece. Hepimiz çok zor bir sabah geçirdik. Rahatlatır.
Peki.
Siz şeker kullanmıyordunuz değil mi?
Yok, kullanmıyorum.
Evet. İşte hazır. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Biliyorum. Yıldızımız hiç barışmadı. Hep bir mesafe oldu aramızda. Çok lezzetli olmuş, içsenize, soğutmayın.
Yeliz Hanım, ben sizin düşmanınız değilim.
Çok iyi anlaşamasak da ben yanınızda olduğumu bilmenizi istiyorum. Nihayetinde ya ben de kadınım. Sizi anlayabiliyorum, hak veriyorum. Çocuğunuzu kaybetmiş olmanız gerçekten çok korkunç. Kaçırılması. Ya ben düşünüyorum da Meleğin başına bir şey gelse, ay Allah korusun biz aklımızı falan yitirirdik herhalde. Özellikle ben, Emre ve Aliye teyzem.
Annesinden başka hiçbirinize ihtiyacı yok. Bizi ayırdınız. Ama işte bakın kavuştum yavruma. Şimdi hanginiz bu kötülüğü yaptıysanız bedelini ödeteceğim size.
Bu yüzden ben sizin şu an yaşadığınız sarsıntıyı anlıyorum. Beni yanlış anlamazsanız size bir nasihat vermek istiyorum.
Tabii buyurun, nedir?
Bunu başka bir amaçla söylediğimi lütfen düşünmeyin. Ama bu konak size hiç iyi gelmiyor. Yani hayatınıza geri dönün. Evladınızı aramaya devam edin. Sizin bu duygusal gelgitleriniz Meleği de olumsuz etkiliyor. Biliyorum, çocuğunuzu bulmak önceliğiniz. Ama takdir edersiniz ki Melek de bizim önceliğimiz.
Ben nasihatiniz için çok teşekkür ederim. Ama ben hiçbir yere gitmiyorum. Meleğin yanında kalacağım. Çay için de teşekkürler.
Afiyet olsun. Beni dinleyip gitmelisin Hicran. Çünkü kalırsan felaketin olacağım.
Hicran? Hicran. Hicran. Hicran kendine gel. Hicran. Gel bakalım. Dur bak. Hicran. Hicran.
Baba, Hicran ablam yaşıyor mu? İyi mi?
Güzel kızım bak merak etme. Hicran ablan yaşıyor tamam mı? Ben onu hastaneye götüreceğim, iyi olacak. Korkma.
Allah'ım ne olur Hicran abla iyi olsun. Yalvarırım iyi ol. Hicran abla ne oldu sana?
Hicran'ım. Emre Bey, nesi var Hicran'ın? Ya bilmiyorum, Meleğin yanındayken bir anda bayılmış, hastaneye götürmemiz gerekiyor. Ben de geleceğim.
Ay ben de gelirim. Kızımı yalnız bırakmam.
Tamam hadi çıkmamız lazım o zaman.
Ay, günlerdir doğru düzgün bir şey yiyip içtiğini görmedim Hicran Hanım'ın. Tansiyonu düşmüştür.
Ya bunun tansiyonla bir ilgisi yok. Gözleri kanlanmış, hastaneye götürmemiz gerekiyor. Ali Hanım, Melek size emanet.
Tamam.
Ben de Hicran ablamla geleyim lütfen. Ben onu bırakamam.
Güzel kızım. Güzel kızım olmaz.
Aa, olmaz ama. Ama senin burada kalman lazım canım. Bak ben de gideceğim babanlarla. Hem bir şey olursa seni haberdar edeceğim.
Hayır, ben Hicran ablamla gitmek istiyorum lütfen.
Hadi bir tanem lütfen. Tamam mı? İşimizi zorlaştırma. Hadi güzelim.
Hayır, ben Hicran ablamla gideceğim.
Bırak. Lütfen.
Bırak beni.
Melekçim lütfen.
Ama Melekciğim zaman kaybettiriyorsun. Olmaz canım, olmaz.
Bırakın beni. Ben de Hicran ablamla gitmek istiyorum.
Melek lütfen.
Hayır, ben de o zaman Hicran ablamla gideyim.
Lütfen Melekçim bak söz verdim sana tamam mı? Söz veriyorum, haber vereceğim sana.
Ah yavrum benim.
Melek!
Hicran abla ben seni bırakmam. Ben de seninle geleyim. Ne olur iyi ol.
Canım, hastane sana uygun bir yer değil biliyorsun değil mi canım?
Hicran abla lütfen hızlıca iyileş.
Hadi bir tanem, hadi.
Ah benim yavrum.
Süleyman abi!
Ah! Buyurun Emre Bey.
Araba getir hemen. Hemen.
Geliyorum.
Tamam Hicran dayan. Dayan, iyi olacaksın. Dayan.
Ay benim.
Kapıyı aç.
Kapıyı. Süleyman Bey. Buyur.
Dikkat et Emre, başı çarpmasın.
Ben o taraftan mı bineyim?
Dayan Hicran. Ölüme kavuşmana çok az kaldı.
Hadi.
Arkamızdan gelin hemen. Tamam.
Tamam.
Sen benimle gel.
Sedye var mı? Sedye var mı? Bakar mısınız? Hasta var.
Koş abi koş.
Ah kızım kızım. Ah kızım. Ay, ay yardım edin.
Ya Emre Bey.
Ne oldu Nisa?
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Hadi.
Ay kızım. Ah yavrum.
Hastanın durumu nedir?
Bir anda bayıldı. Birkaç gündür de halsizdi zaten. Burnu da kanıyordu.
Hastanın durumu nedir?
25 yaşında sentop vakası. Daha önce hastaneye yaşanmış. Buraya gelirken de epistaksis gözlenmiş.
Hemen acile alalım.
Doktor, lütfen kurtarın.
Siz nesi oluyorsunuz?
Biz hepimiz ailesiyiz doktor bey.
Merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız. Kurtaracağız onu.
Allah.
Lütfen Hicran. Sen aç gözlerini.
Emre Bey. Emre Bey ne olur üzmeyin kendinizi. Bakın Hicran da bizim de size ihtiyacımız var. Siz güçlü olun ki biz de sizden destek alalım efendim.
Olacağım. Hicran için güçlü olacağım.
Allah'ım senin hikmetinden sual olmaz. Biliyorum ama hicranıma şifa ver. İyileştir onu.
Abi, Hicran'ımız inşallah iyileşir de biz kendimizi en kötüye hazırlasak mı? Baksana hali hal değil. Rengi sapsarı. Ay, Allah esirgesin. Vallahi gitti gidecek gibi.
Sus Kerim. İyileşecek kızımız. Açacak gözlerini.
Allah'ım ya zehrin izine ulaşılırsa, ya öğrenilirse?
Emre Bey oğlum, şu montunu alıver. Ay, hay Allah'ım, ay. Hay Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sen bize bağışla hicranımızı ya Rabbim. Böyle birdenbire ne oldu anlamadım vallahi.
Birdenbire bir şey olmadı.
Birkaç gündür halsizdi zaten. Şimdi de fenalaştı.
Nasipsiz yavrum. Uzun zamandır büyük acılara göğüs geriyor. Takatı tükendi. Gücü bitti, tükendi.
Ben bunun psikolojik bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bakın iyi düşünün. Birkaç gündür benim bilmediğim bir şey mi oldu ya da bir hastalığım vardı?
Bizim bildiğimiz bir şey yok. Alerji bile olmamıştı.
Vallahi küçükken bir zatürre olmuştu. Ama yani ondan başka bir şey görmedik vallahi.
Ama şimdi ölüsünü göreceksiniz.
Bu işin içinde başka bir iş var. Ama öğreneceğiz. Her şey en ince ayrıntısına kadar tetkik edilecek. Hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Abi hadi sen konağa dön.
Ama Emre Bey ben sizi burada bırakamam. Bana ihtiyacınız olabilir.
Orada da ihtiyaç var hadi.
Peki efendim.
Allah seni kahretsin. Beceriksiz herif.
Ne oldu Yeliz Hanım?
Bana yutturduğun ilaç hiçbir işe yaramadı. Ya hiç geçmedi. Sadece bayıldı kadın. Şimdi apar topar hastaneye kaldırdık. Ya ben sana hiçbir şeyi belli etmeden sadece öldüren bir şey ver demedim mi?
Yeliz Hanım, size tam tamamıyla istediğiniz zehri verdim. Ama sanırım siz yanlış kullandınız. Size söylediğim dozdan fazla verdiyseniz vücut onu atmaya çalışır. Sadece 3 damla kullanmanız yeter.
Üf, Allah kahretsin ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Şu an için yapılacak hiçbir şey yok. Hastaneye kaldıranları öğrendim. İşiniz çok zor.
Nasıl? Nasıl yani? Tahlilde çıkar mı?
Kan testinde hemen çıkar.
Allah kahretsin, olamaz. Olamaz böyle bir şey. Ben ölürüm. Hicran yerine ben ölürüm ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bir şey yapmalıyım. O kan testine çıkmamalı. Ben bir şey yapmalıyım.
Emreciğim, iyi misin? Bir gelişme var mı?
Hala kendine gelmedi. Doktorlar da bir şey söylemiyor.
Merak etme. Düzelecek Hicran Hanım. En kısa zamanda yine eskisi gibi aramıza dönecek. Ben gidip bir görevliyle falan konuşayım. Belki bilgi alırım.
Kalbimin atışını duyuyor musun?
Duyuyorum.
Sana söylediğim her şey oradan geliyor. İzin ver senin için atmaya devam etsin. Bize dön Hicran. Bana dön. Kalbim yine seninle atsın.
Merhaba.
Merhaba.
Ben acil serviste yatan Hicran Kayalar'ın akrabasıyım ama bize hiçbir doktor bilgi vermedi. Biz çok endişeliyiz durumu hakkında. Böyle küçük bir bilgi verebilir misiniz acaba?
Aslında benim böyle bir bilgi vermeye yetkim yok. Ama hastanın durumu kritik. Tam sayım kan testi istendi. Onun haricinde başka bir bilgi veremem. İzninizle.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. O kan testinin yapılmasına izin veremem. Ne pahasına olursa olsun buna engel olmalıyım.
Bir bilsem derdini. Bir söyleseler derdini. Kalbinse kalbimi veririm. Can lazımsa canımı. Yeter ki aç gözlerini kızım.
Ah be abi. Ömrü boyunca kan kusturdum kıza. Ah şu benim zehir dilim yok mu? Ama vallahi billahi bak. Kıyamam ki ben ona. Açsın gözlerini, o koyun gözlerini. Bir kerecik olsun bana Keriman anne desin. Tövbe billah onu üzmem. Vallahi billahi. Kanım değildi ama canım da o benim. Ah benim güzel kızım.
Bir gelişme var mı acaba?
Hızlı bir şekilde tahlil yaptık. Sonuçlar yarım saate kadar açıklanır. Geçmiş olsun.
Emre'cim, ben de biraz hava alayım. Ah, hastane atmosferi beni kötü yapıyor biliyorsun. 5-10 dakikaya gelirim ama. Bir yolunu bulup girmek zorundayım içeri. Yoksa her şey biter. Şu adam bir çıksa her şey için çok geç olmadan o kandan kurtulmalıyım. Bunlar hangisi Hicran'ın ki ya? Burada bir sürü var. Etiketi nereden bulacağım ki? Etiket lazım, etiket.
Hanımefendi, burada ne işiniz var? Bu odaya girmek yasak.
Çok haklısınız şu an. O kadar haklısınız ki. Ama bizim hastamızın durumunu biz merak ediyoruz. Ailecek perperişan olduk orada. Yani belki dedim ki sonuçlar falan çıkmıştır.
Her ne koşulda olursa olsun hastane kurallarını ihlal edemezsiniz. Görevliler dışında kimse giremez buraya. Lütfen şimdi derhal çıkın.
Doğru, tamam ama en azından bir açıklayayım.
Lütfen çıkın diyorum size. Yoksa güvenliği çağırmak zorunda kalacağım.
Tamam. Tamam, tamam. Kusura bakmayın. Üzülme Melekciğim. Üzülme tatlım. Bak çok yoruldun sen de. Hadi gel birazcık oturalım.
İstemiyorum.
Ya kimse niye bir şey söylemiyor ki? Ben böyle elim kolum bağlı duramıyorum. Allah Allah. Heh, doktor bey ya nedir durum? Bir şey söyler misiniz artık?
İlk müdahaleyi gerçekleştirdik. Kan basıncını normal düzeye çekmeyi başardık. Solunumu da geldiği zamana göre daha iyi. Oksijenle destekliyoruz. Ama henüz bu durumun sebebini anlamış değiliz. Çeşitli tahliller ve testler yapıldı. Hiçbir hastalığı göz ardı etmediğimizden emin olabilirsiniz. Sonuçları bekliyoruz. Veriler doğrultusunda daha net bir şekilde bilgilendireceğim sizi.
Doktor amca. Ne olur Hicran ablamı iyileştirin. Ben onsuz yapamam.
Merak etme güzel kız. Biz elimizden geleni yapacağız. Sen sevgini, dualarını gönder ablana. Hepsi ulaşacaktır.
Baba, Hicran ablamın iyi olacağına söz ver.